Sizlerle gördüğünüz üzere P E S'teyiz arkadaşlar. Benim iki yüz otuz MyClub'ım oldu arkadaşlar. Böyle birkaç tane etkinlik yaptım. Oyun planına gireyim şu şekilde. Gördüğünüz üzere Tony Adams'ı yüz iki yaptım. Yeni kolektif gücüm de üç bin yüz elli bir. Şöyle bir yeni bir düzen getirttim. Drogba'yı falan oraya koydum. Yani e, Tocha Mili'yi de oraya koyabilirim ama Meni'yi ama koymayacağım arkadaşlar. Bence böyle daha iyi. Bir de e, size şöyle bugün e, ligimde oynayacağız arkadaşlar. Bir iki maç veya bir ligim demişim. Bugün eFootball Ligi oynayacağız. Şöyle oyun planımız yine aynı. Evet aynı. Şöyle hızlısından bir maça girelim. Şöyle karşımıza şey geldi ama biz iki maç atacağız. Bayağı bir ligin videosu da gelebilir. Ligim demişim. eFootball Ligi. Şöyle hemen hazır verelim. Bu arada arkadaşlar tüm e, taraftarları falan hepsini düşürttüm. Oyun kasmasın diye. Mükemmel yani, gram takılma bile yok. Ben eskiden böyle gra-, bütün grafik ayarları en max'ta oynuyordum. Böyle takıla takıla kasa kasa falan oynuyordum. Yani aşırı derecede rahatladım. Bunu hemen bir yenelim. Michael, Michael. Michael ne yapıyorsun Michael? Bir dakika olmuş. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani ihtiyacım var, biliyorsunuz ki kırk beş aboneyim. Uf, olmadı ama olacak, olacak, olacak. Çok güzel bir tane gol olacak. Hadi Maradona. Messi dokunacağın yerde. Hayır. Kaçan yeri gördünüz mü arkadaşlar? Hemen şöyle Costa Curta helalsin. Hayır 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 Neymar tut topu topu hayır. Son uf, pas attı. Maradona tuttu, helal. Şöyle bir pas ortamızı açalım. Hemen geriye çevirelim ve Messi ile bir tane yapıştıralım. Olmadı be ama korner. Biliyorsunuz ki kornerlerde iyidir, iyiyimdir. Şöyle bakalım. Hemen. Şuradan bir tane şöyle Maradona'nın, tam Maradona'nın demişim. Tam kafaya olmadı. Bazen de olmuyor işte. Sağına çeki attı be Kevin. Kevin atar. Ya of, nasıl olmaz ya. Bakın arkadaşlar şöyle gol olacaktı var ya orada. Hadi bismillah.
Çıktı helal. Şöyle hafiften yukarıdan şöyle bir tane helal be. Şöyle gol sevincini atlayalım. Golü izleyelim arkadaşlar. Böyle geldi. Buradan pat ve gol. Üf, tek dokunuş. Mükemmel. Shorts videosuna ekmek çıktı. Şu Lionel Messi Inter'de ne alaka? Ha bu iş bot değil o zaman. Hayır. Ya ilk maç arkadaşlar hem ısınma maçı hem de klasman dokuzdayız. Birazcık klasman kasalım ya. Hem ısınayım da yani çünkü e, çoktandır bugün hiç oynamadım ilk maçım. Hadi Messi. Haydi şöyle topu geri çek. Şöyle yap, böyle yap, böyle soluna çek. Hadi vuram artık. Messi ne yapıyorsun? Arkadaşlar iyi değilim ben. Çok kötü şeyler oluyor yani. Söyle. Hayır, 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 hayır olamaz. Şöyle bir dikeyim. Klasman videoları da devam edecek bu arada. Gelecek yani. Hatta hiç klasman atlamayacağım siz siz. Yani hep videolarda. Hadi bir Neymar. Neymar vuracakmış gibi. Neymar. Oradan üçünün arasından bir çıksa var ya. Uf, çok iyi olurdu. Hayır olmadı arkadaşlar. Neyse bir sıfır. Şöyle birinci yarımız bitti. Şöyle bir ikinci yarıya girelim. Bu arada bugün sahursuz oruç tutuyorum. Aşırı zor geçiyor. Bu arada e, inşallah sınavlarınızdan iyi notlar almışsınızdır. Ve bunu derken atağa çıkıyoruz. Ve Messi, Messi yine golünü atıyor Messi. Uzaklardan bir ortayla deparını attı. Attı attı geldi. Koşarak geldi. Topu sağına çekti. Soluna çekti pardon ve gol.
Şöyle hayır. Uzaklardan bir tane bir gol atsam var ya, şöyle bir, bir tane top. Yanlış yerdesin ama Kevin, oradan uzaklaştır yapıyor oyun. Oyun diyor ki oradan oradan şut çekemezsin, uzaklaştır diyoruz biz sana. Neymar, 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 Neymar. Neymar'a bir orta açayım dediğim olana bak. Şurada yanlışlıkla sekti. Bir orta açtım. Şöyle önüne aldı. Bam. Çok iyiydi. Evet arkadaşlar, e, nasıl gidiyor? Yani inşallah sınavlarınızdan yüksek not alırsınız. Bu arada Minecraft videosu gelecek. Yeni bir tane dünya oluşturacağız. Bunu da derken Fernando Torres. Torres'in ortası geçersiz. Şöyle bir tane Maradona'ya Maradona, Maradona, Maradona olmadı. Ama zaten üç sıfır, sakin oynayalım. Şu maç bir bitsin. Bu arada yeni gelen Xabi Alonso yeni geldi mi bilmiyorum ama dikkatimi bu aralar çekti. Xabi Alonso geldi arkadaşlar. Yani geldi, daha önceden gelmiştir yüksek ihtimal ama ben pek takip etmedim yani bilmiyorum. Ben o Xabi Alonso'yu alacağım. Çünkü benim teknik direktörüm böyle kötü yani arkadaşlar. Tam işini doğru düzgün yapamıyor. Bir de hızlı kontrat değil ya. Top çevirme. Yani top çevirmeye ihtiyaç duymuyorum ben. Hızlı kontrat benim için daha iyi olurdu. Şöyle bir Messi'ye, Messi'den Messi. Messi, Ankara, Messi, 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 Messi. Şöyle bir Cafu'ya. Cafu. Cafu Yaradan'ın gücüyle aşırı fazla gitti. Şöyle dakika yetmiş iki oldu bu arada. Bu arada arkadaşlar başka korku oyunları olur. Başka nasıl oyunlar istiyorsunuz? Yani söyleyin, oynayalım. Çünkü bu hesap oyun evreni yani sadece bir oyun üzerine değil, sadece P E S üzerine değil yani. O yüzden ben daha farklı videolar çekmek istiyorum, daha farklı oyunların. Mesela gidip şeyde, e, P E S'de çe-, P E S demişim. Granny de oynayabiliriz yani yakında. Granny de gelebilir. Michael ve gol. Şöyle dört sıfır oldu. Şöyle hemen geçelim buraları. Size göstereceğim o Xabi Alonso'yu. Hızlı kontrat yüksek ihtimal Xabi Alonso'nun oynattığı oyun. Yani en yüksek şeysi. En yüksek doksan iki falan mı? Bakalım ona ya. Çünkü benim teknik direktörümün seksen iki. Şöyle uf, Zidane dönüşü. Helal. Ve Neymar. Bu arada tam bastırmıyor rakip. Çünkü yani bilmiyorum neden.
Şöyle Fernando Torres'ten bir koşu, dakika seksen. Şöyle hayır Maradona, hayır. Lionel Messi, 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 Ankara Messi, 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 Ankara Messi, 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 Donnarumma. Hayır hayır, Neymar onu alır. Şöyle aradan helal. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Üf, oldu lan. <laughs> Denediğim bakın. Panenka atışı ama koşarken. Aşırtma yani. altı sıfır oldu. doksan artı beş. Son dakika bir tane gol gelir mi? Yok. Şöyle hemen ee, devam edelim. Şu şekilde size göstereyim bir de o Xabi Alonso'yu. Bir de ben bakmadım ya onun özelliklerine. Hızlı kontra akımı daha yüksek yoksa top çevirmesi mi daha yüksek? Benim bildiğim hızlı kontratı ama bakalım. Hemen şöyle iki yüz otuz My Club'ımız var, o beş yüz My Club'da. Ama alabiliyoruz yani, elli üç günü falan var. Şöyle sözleşmeler. Şöyle paketler. Hadi bismillah lütfen doksan üç falandır ya, ne olursun. Ne olur seksen sekiz deme bana. Ya hızlı kontrakt neden seksen sekiz ya? doksan iki gelse ne olmuş? O oyuncularının maçlar arasında kazandığı deneyim dört yüz puan arttırır. Hızlanma artı bir. Xabi Alonso. Alsam mı arkadaşlar ya? Yoksa biriktirip bir tane pakete mi bassam? Paket dediğim böyle paket değil yani. Şu. Kutu. Ne diyorsunuz böyle biriktirip böyle ne bileyim e, bir böyle bir iki bin beş yüz My Club biriktirip bir tane kutuya onlu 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 açsak ya çıkarsa hani olabilir yani. Ya bunu zaman belirleyecek. Ben bunun kararını veririm arkadaşlar. Ama bu şu anın konusu değil bence. Şöyle bir oyun planına girelim. Şöyle Danilson'u mu koysak acaba Neymar'ın yerine birazcık ya da Griezmann. Canlı bir forvet istiyorum ya ben. Çok yavaşlar Fernando Torres'le e, Michael Owen arkadaşlar. Neyse biz hemen hızlısından, bu arada videomuz kaç dakika olmuş? on iki dakika. Bence biz bir tane Futbol Ligi'nden bir maç daha girelim. Evet dediğim gibi yani arkadaşlar ödülleri de neymiş? Ha böyle. Hmm. Neyse e, şöyle e, eşleştirme ayarları, arama bölgesi sadece yakın bölgeleri. Maç geçmişi satın al şu bu. Tamam hemen bir tane daha girelim. Arkadaşlar bu arada paket mi açalım yoksa Xabi Alonso'yu mu alalım? Bunu yorumlarda belirtin, merak ediyorum yani çünkü sizin de kararlarınızı. Şöyle hemen maç bulsun da oynayalım.
Şöyle rakibimize bir bakalım. Çok adil olmayacak ama iyi ya, yine de bir şeyler var, bir şeyler var ama çok da iyi değil. üç bin yüz elli bir kolektif güç olduk arkadaşlar, mükemmel. Hadi hazır ver. Arkadaşlar bu arada hani başka oyunları tekrardan söyleyeyim. Hangi oyunları istiyorsanız lütfen belirtin. O oyunları da oynayayım yani. Yani çünkü o oyunlarda böyle ne bileyim belki izlemek isteyen falan vardır. Ben birkaç tane oyun belirleyeceğim. Onları bitirene kadar böyle oynayacağız. Rakibimiz hazır verirse maça da başlayacağız ama vermedi hala. Neden vermedi? Rakibimiz neden maça git demiyor arkadaşlar ya. Şöyle bir yedeklerden bir Danilson almak istiyorum. Sonra e, birazcık değiştireceğim. Tomiroski'yi alacağım. Çıkmıştı Michael Owen kutusunda bana. Sonra arkadaşlar forvete bir Mbappe ile Erling Haaland'ı alacağım. Çünkü canlı forvetler istiyorum. Ya da sol kanata direktman seni alsam. Sonra sen sağ kanat oynamazsın. Messi dursun sağ kanatta ya da. Şöyle daha canlı canlı isimler yani yok. Rakibimiz de hazır verdi. Biz de hazır verelim. Şöyle hemen oyunda buldu. Bakalım kim yenecek. Hadi bismillah. Bu arada arkadaşlar ek- ekran geçenlerde çok yavaş açıldı ve böyle hiç açılmadı gibi oldu. Yani bu benim cihazımdan mı kaynaklı yoksa e, böyle herkes oluyor mu? Bazen hiç açılmadı böyle yeni bir güncelleme geldiği anda. Yani bu benden mi kaynaklı yoksa direktman herkeste oluyor mu? Bunu da yorumlarda belirtin, merak ederim çünkü cihazım mı kötüleşiyor anlamadım yani. Şöyle Mbappe'nin pası Tomiroski, Tomiroski Erling Haaland, Erling Haaland Messi, Lionel, Lionel yetişemedi. Şöyle bir orta. Erling o. Hayır, hayır Erling, hayır. Tomiroski, Tomiroski. Uf, az geriden çeksem var ya uçtu goldü ha. Az geriden çeksem. Şöyle hangisini atacak? Helal. Hayır, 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 hayır. Benim istediğim... Ya arkadaşım Tomiroski bir orta ya. Bu kadar mı zor olabilir ya? Tomiroski'ye bir tane orta atacaksın yani oradan. Şöyle, şöyle ve Tony Adams'a da olur. Şöyle bir tane. Ben atacağım ya böyle bir tane gol.
Şöyle. Evet, Messi'de. Top Messi'de. Arkadaşım kafa kafaya. Kafaya. Kafaya oyun. Oyun yani benim istediğim adama nasıl attıramıyorsun? Ben mi atamıyorum yani? Bende mi sorun? Şöyle almalıyız topu ondan. Şöyle Costa Kutra ortayı kesti. Hemen şöyle bir tane daha orta. Nasıl geçemedik o aradan? Nasıl geçemeyiz? Nasıl geçemeyiz? Nasıl geçemeyiz? Şöyle. Şöyle helal. Şimdi hemen bir pas. Aga be, olmadı arkadaşlar. Şöyle hemen bir orta yapıştıralım şöyle. Messi. Messi ve Mbappe'de. Top Mbappe'de. Hemen Erling'e. Erling, Erling. Erling ne yapıyorsun Erling? Yani Tomiroski'de hemen şöyle bir, bir Kevin De Bruyne mi bu? Bakın yine oyun donuyor arkadaşlar, benim cihazımdan mı kaynaklı ya? Her şeyi düşürdüm de niye onu orta açıyorum? Ben onu istemiyorum ki. Arkadaşım ben Tomiroski'yi aç dedim ya. Şöyle to- topu alalım hemen. Hemen topu, topu al artık. Bir tane gol atalım. Bir tane gol atalım. Bir tane gol atalım. Hayır Erling. Ay Erling demişim. Ya Van Dijk nasıl Messi'yi öyle darlayabilirsin sen ya? Van Dijk'sin yani. Messi, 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 Messi yetişemedi Messi. Messi şöyle. Hayır, Cafu kesti, helal. Helal şu şekil hemen. Bizimkiler hem ne zıplıyor ne şey yapıyor. Hepsi baygın gibi ya. Bir rakibin takımın canlılığına bak bir de bizimkilerin yani. Neden bende niye böyle acaba? Benim acaba takımdaki böyle kartlar çok yaşlı olduğu için falan mı oluyor böyle? Ben anlamadım. Şöyle Tomiroski ile bir tane füze. Olmadı, olmadı, olmadı. Ama olacak. Hücum bir. Hemen şöyle Kevin De Bruyne kafaya kalkmadı. Neden kalkmadı yani? Büyük bir tartışma konusu bence. <laughs> Şöyle Kevin De Bruyne ile hemen hemen yetişebiliriz, yetişebiliriz. Evet ve yetiştik. Şöyle bir tane hemen. Hemen ya Erling kafan yok mu arkadaşım senin? Şöyle bir tane orta. Şöyle bir ya kafa ayağına yani taş değmesin. O nasıl bir şut pastır. Neyse şöyle Messi hangi tarafa? Şu tarafa. Hayır, hayır. Şöyle bir tane. Arkadaşım ya niye ben forvetleri çıkarttım? Hepsi baygın gibi oynuyor ya. Değiştireyim bir şu forvetlerimi. Neden böyle? Hayır hayır, geri geri geri. Ya şunları bir değiştirsene. Neymar. Şuradan hemen Neymar'ı koyalım. Neymar'ı koyalım artık. Yani sol kanatımıza Neymar'ı koyalım. Sonrasında şuraya bence şey.
Fernando Torres ve Michael Owen da buraya. Tomiroski yerine de arkadaşlar bence buradan bir Maradona'yı koyalım bir. Ve şöyle bir hazırımızı verelim. Rakibimiz neden her şeye geç hazır veriyor derken rakibimiz de hazır verdi. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak da biz nasıl ilk yarı sıfır sıfır bitirdik ya. Bakalım Michael Owen'la etki edecek mi? Hayır hayır hayır, Mbappe Mbappe Mbappe, yapma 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 yapma. Şöyle ama o Michael Owen yer mi onu? Michael Owen tutar onu. Ya Maradona pas atar mısın Maradona? Evet Michael Owen, Michael Owen, Maradona, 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 Maradona da Messi'ye. Messi'den vücut çalımı. Ve ama pas, pas ama Messi. Messi pasta. Hani pas atıyoruz ya Messi. Messi ölüyor. Öyle bir şut geldi ki kafana. Şöyle kafadan bir tane ve Tony Adams. Tony, Tony'den şeye. Ya oraya ben, ben oraya mı pas istedim ya? Ya Messi her yerden böyle sürpriz kutu gibi, sürpriz kutu oyuncağı gibi çıkma ya. Sürpriz oyuncak gibi. Bu arada ezan okunuyor, ezanla şıftalı surla. Şöyle hemen bir tane pas atalım. Hayır, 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 hayır. Biz bu maçı yene, yenmeliyiz ya. Az önce altı tane attık. Sakin. Sakin. Bu kadar zorlayamaz. Bu kadar olamaz yani. Sakin ama sakin. Bunlar kaç kişiler? yirmi beş kişiler mi ya? Bir ataç göz otuz beş tanesi toplanıyor. Şöyle bir tamam adam geçtik. Şöyle bir daha bir adam geçtik. Olmadı, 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 olmadı. Şöyle. Hayır, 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 hayır. Evet, helalsin be Cafu. Ya Messi ama sen de tut artık da. Şöyle hayır hayır Cafu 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 Cafu. Messi'ye şöyle bir aradan Messi'ye gelmedi ama taç oldu. Taçı çok iyi değerlendireceğim. Taçı aşırı iyi değerlendireceğim ve sakin kalıp sadece pas yapacağım. Hadi şöyle sakin kalıp pas. Sakin kalıp pas. Ama ben bir şey demiyorum hocam. Michael pas atsana Michael Owen. Ya bu maçı nasıl yenemem ya? Bir dakika ya, bu, bu alt tarafı bir tane bot. Bot hesabı ya, şunu yen. Bu kadar mı cansız bir takımın olabilir? Pa at şu Sneijder'e. E, Sneijder'e diyorum. Tony Adams'a. Tony Neymar sen robot değilsin. Az kıpırdasana. Hayır ya.
Maradona, Maradona'dan evet çek artık Messi o topu. O topu çek, tamam mı Messi artık? Pas şöyle bir sakin, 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 sakin. Ama ya ama bir hani Maradona bir az canlı ol, ölü müsün? Ölü halinle mi oynuyorsun ya? Touch biz kullanıyoruz. Hemen şöyle bir tane hemen adrese teslim. Hayır. Ya dakika doksan artı sıfır arkadaşlar, yenildik ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ah, yenilmedik lan. Kim demiş yenildik diye? Bir dakika. doksan altı Messi'yi getir buraya. Messi'yi getir buraya. Kim dedi yenildik diye? Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Drone top stratejileri altın pas. Hadi bismillah. Hadi. Biz mi kullanacağız yine? Biz kullanacağız. Biz kullanacağız. Yuppi. Tamam. Tamam. Sakin. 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 Duran top kullanıcı oyuncuları Leo Messi. Sakin. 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 Duran top stratejileri altın pas. Hemen şöyle bir orta. Hadi bir Maradona. Maradona bir yaptın şovunu. Bir kez de artık yap be Maradona. Maradona yapar. Hayır, kafa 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 kafa. Pas. Bitti. Gol. Oh be. Oh be Michael Owen'ım. Sonunda gol attı be. Şöyle yendik. onuncu klasmana geçtik bu arada. Pas at ve maç bitsin. doksan artı dörtte. Ha bu şey yapmış. Defansı full yapmış. O yüzden onlar çok toplanıyordu. Ama biz de hız bir yaptık. Yine de iyiydi. Bence hemen şöyle bir bunu da yendik. Hemen şöyle ilerleyelim. Şöyle e, açılsın ekran. Ya beş yıldızlı bir adaylı sözleşme versin de ben şey yapsın. E, şey yapsam. A, maça git deme. Hayır hayır. Hayır ya. Yanlışlıkla yaptım. Ha, geri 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 geri. Buradan geçemiyor muyuz? Ben yükselte, yükseltemiyor muyum şu anda? Ha. Atla ve sekizinci klasmana geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Klasman videoları gelecek tabii ki de dediğim gibi. Şöyle hemen şunu alalım ve kutu açma hakkımı verdi bize oradan. Hemen onu da açalım arkadaşlar. Videomuzu o şekilde bitirelim. Şöyle hemen ee, buradan. Bak ben neden onu almak istiyorum biliyor musun arkadaşlar? Benim ee, Turkish Clubs, yani nasıl desem ee, Türkiye'nin e, Türk Süper Lig'in tüm oyuncularından oluşan bir tane kadrom var. Göstereceğim. Şuradan hemen şöyle atla ya. Kim çıkabilir ki?
Kimmich. Tamam. Şöyle geri gelelim. Bakın size göstereyim. Hemen ee, takımım yok. Bir dakika. Ee, şuradan e, oyun planı, oyun planından Milan Milan'dan oyun planı listesi. Buradan mesela e, Trendyol Süper Lig var. E, böyle gördüğünüz üzere Icardi'li falan filan bir sürü futbolcu var. Ben Talisca'yı almak istiyorum oradan. Bunu da oraya koyacağım arkadaşlar. Brezilya var, işte ne bileyim bir sürü bir sürü İtalya var. Hepsi etkinlik gelince arkadaşlar yapıyorum ama benim kullandığım şu Messi on Goat. Tabii ki Messi Goat bu arada yani Ronaldo. Ronaldo da çok iyi futbolcu ama bence Messi ondan daha iyi. Şöyle hemen şunu da alalım. Ve arkadaşlar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videom bu kadardı. E, seviyorsunuz, takipte kalın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Hayırlı iftarlar, görüşürüz.